9 ay önce bir kanamayla beraber hastaneye gittim. 4. evre kanser dendi. Size müracaat ettik. Allah'a çok şükür şimdilik bir şeyim kalmadı. Midemi aldılar ama tertemiz çıkmış. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Bize annemin 4. evre mide kanseri olduğunu ve karaciğerde metastaz yaptığını, karaciğerin üzerinde 6-7 tane irili ufaklı tümör bulunduğu söylenildi. Bir arkadaşımdan Hakan Özkul hocamızın telefonuna ulaştım. Hakan Hoca bize ilk 3 aydan sonra karaciğerdeki kitlenin yok olacağını, midedeki kitlenin küçüleceğini ve doktorların bu duruma çok şaşıracağını söylemişti. Tamamen de dedikleri gibi oldu. 3 aydan sonra çekilen MR ve ultrason neticelerinde karaciğerde hiçbir kitle kalmamıştı. Annem ameliyat oldu ve çıkartılan mide patolojiye gönderildi. Patoloji neticesinde midenin içinde dahi kanser hücresi kalmadığı bilgisi bize verildi.